Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Maraş yöresine ait sömelek köftesi yapacağım. Çok lezzetli, çok da az bir malzemesi var. İnanılmaz güzel. Hemen yapımına başlayalım. Bir su bardağı ince bulgurumuz var. Bir yoğurma kabına ihtiyacımız olacak. Üzerine yarım su bardağı irmik ve bir su bardağı kaynar su ilave ediyoruz. Bir 15-20 dakika kadar bekliyoruz. Şöyle karıştıracağım ve bekleteceğim. Çok kolay hazırlayabileceğiniz bir yemek, hem de ana yemek, çok da besleyici, doyurucu. Üzerine bir yumurta, 2 yemek kaşığı un, kırmızı biber salçası 1 yemek kaşığı, tuz, karabiber ve kimyon, 200 gram kadar da kıyma ilave ediyorum. Ve bu karışımımızı güzelce karıştırıyoruz. Yaklaşık 3-4 dakika kadar yoğurabiliriz. Evinizde makine varsa makinede de yoğurabilirsiniz. Daha da rahat olur. Ben video çekerken Thermomix olsun, diğer makineler olsun çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum sizlere daha iyi gösterebilmek adına. Şimdi böyle çok hafif unlamış olduğum bir tepsim var. Yoğurmuş olduğum bu şekilde köftelerimi uzunca uzunca yuvarlıyorum ve tepsimin içerisine biriktiriyorum. Hakikaten çok lezzetli bir yemek. Ben de ilk defa denemiştim. İlk defa denediğim zaman bile bayılarak yedim. Çok sevdim. Ondan sonra favori yemeklerimizden bir tanesi oldu. Çok da sık yaparım. Havalarda soğuk, kış aylarındayız. Tam böyle güzel yiyilebilecek bir yemek. Yarın mutlaka deneyin. Evet, bu şekilde hazırladığım bir kenara alıyorum. Şöyle tepsimi sallayayım. Çok hafif unlamaya hiç gerek yok. Ama tepsimin altındaki un yeterli geldi ona. Sonrasında kaynamış olan böyle birazcık da tuz atmış olduğum suyum var. Suyunuzun iyice kaynar olmasına özen gösterin. Köftelerimi yaklaşık 5 dakika kadar kaynatacağım. Evet, iyice pişmeleri lazım. Çünkü sonrasında başka bir pişirme aşaması olmayacak. 5 dakika kadar güzelce, hani içerisinde kıyma da olduğu için pişirmeniz gerekiyor. Pişirip onları bir kenara aldım. Sonrasında bir tereyağı eritiyorum arkadaşlar. Üzerine yine salça ilave ediyorum.
Daha çok salça ilave ediyorum. Yani bir dolu yemek kaşığı salça. Hangisini seviyorsanız biber, domates karışık da kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Salçalı sosumuzu salçayla tereyağımızı güzelce karıştırdıktan sonra kırmızı pul biberle lezzetlendiriyoruz. Biraz karabiber. Yine karıştırıyorum. Salçanızı yağın içerisinde ne kadar yakarsanız yemeğiniz hem o kadar lezzetli olur, hem de daha lezzetli olur. Yani hani şimdi haşlamış olduğum suyumdan, suyumu dökmedim. Suyumdan biraz alıp bu şekilde tencereme salçalı sosumun üzerine ilave ediyorum. Yine sosla o haşlamış köftelerimin suyu güzelce birbirine karışsın. Sonrasında çıkarmış olduğum köftelerimi de ilave ediyorum. Şöyle köftelerimi zaten kırılmıyorlar arkadaşlar köfteler. Her yerine gelecek şekilde güzelce sosa bu şekilde bandırıyorum. Ve biraz böyle karıştırıyorum. Sos iyice içine çeksin diye karıştırdım. Sonrasında ne yapıyoruz? Sulu olmuyor ama böyle soslu bir karışım oluyor. Normalde tabağa dizebilirsiniz. Üzerine bolca yoğurt serpip yoğurtla üzerine yine yağ yakıp dökeceğiz. O şekilde tüketebilirsiniz. Ama ben biraz daha böyle şekilli olsun, yoğurdunu ortasına koydum ama bu şekilde yapmayabilirsiniz. Ve yine nane, kırmızı pul biberle yakmış olduğum tereyağım var. Her yerine serptim. Yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi oldukça kolay, oldukça besleyici, oldukça da ekonomik olan bu yemeği denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni bir tarifle yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.